Sana şükürler olsun yarabbim. Ah. Arkadaşlar rica ederim ya, özel hayat diye bir şey var lütfen ya.
Ay!
Aman aman da, aman
Geldiler.
Aa, bir dakika geliyorum.
da, aman da. Efendim, nasıl yavrum, güzel gelinim, iyi misin?
Minik kuşum benim. Minik kuşum.
Sağ olun babacığım, çok iyi. Siz nasılsınız?
Çok şükür, sağ ol. Yavrum.
Hoş
Babacığım.
Ha,
geldiniz.
Babam.
aman da. Ah.
Nasılsınız anneciğim?
İyiyim. Ah çok özledik sizi, çok.
Vallahi biz de sizi bir özledik, bir özledik anlatamam.
Çok. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ay buyurun.
Geçin bakalım. <coughs>
Geç yavrum. Ah pek de şık, pek de şık.
Anneciğim bakın size.
Ay çiçeklerin güzelliğini görüyor musun Tahsin? Ah çok teşekkür ederim.
Aman, aman, aman.
Kusura bakmayın biraz geç kaldık. Malum haliniz hayranlar rahat bırakmıyorlar anneciğim babacığım.
Hele şu Eurovision birinciliğinden sonra bütün gazeteciler kocamın peşinde. Açıkçası bıktım desem yeridir. Hatta oha falan oldum desem daha bir yeridir.
<laughs> Selin'cim abartıyorsun ya. Şimdi tabii babacığım anneciğim şöhreti taşımak kolay değil. E, hayranları da kıramıyorsunuz doğal olarak. <laughs>
Ah canım, canım benim. Türkiye seninle gurur duyuyor Volkan, gurur.
Estağfurullah anneciğim, teveccühünüz.
İyi, iyi. Küçük İffet'le küçük Tahsin yok ortalarda, göremedik. Nasıllar, ne yapıyorlar?
Ha, iyiler babacığım ama onların sabah golf dersleri vardı. Erkenden uykuları geldi, biz de onları yatırdık. Başlarında İngiliz dadıları var, merak etmeyin.
Oh, ah, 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 ah. Ay ne kadar iyi bir anne oldun sen Selin'cim. Çok yani, çok.
Teşekkür ederim anneciğim. İnsan kocasını bu kadar sevince inanın her şeyi yapabiliyor anneciğim. Aa, ben bu çiçekleri alayım şöyle masanın üzerinde kaldı. Vazoya koyayım, böyle içim rahat etmiyor ortalarda falan.
Ah, zahmet olmasın sana.
Müsaadenizle babacığım. Estağfurullah anneciğim, ne demek?
Volkancığım, tam hayalimdeki gelin.
Ne diyorsun İfo hanımefendi, Hazı hanımefendi? Ee yavrucuğum, yeni bir reklam anlaşması imzalamışsın. Bir milyon dolar aldığın doğru mu?
E babacığım e, firma tabii tanıdık olunca, ahbap olunca e, biz de öyle bir güzellik yaptık. E, ne demişler? E, kiminin parası, kiminin duası değil mi?
İyi etmişsin, çok iyi etmişsin.
Aa, hoş geldiniz. Hoş geldiniz abicim, Selin'cim, hoş. E kimse bana haber vermedi. E, aşağıda bütün böyle hayranlarım var abi, çok güzel. Fakat hep ayaklarıma bastılar. Ya, hoş geldiniz. Çok maşallah.
Merhaba Aslı'cığım. E tabii hayranları kıramıyorsun Aslı'cığım.
Ya.
Bu şöhretin bir getirisi. Bu arada nasılsın?
İyiyim çok şükür abicim. Öpeyim seni.
Ah.
Özledim.
Oh, oh.
Ay kusura bakmayın tabii ben dükkanda çalıştığım için biraz tavuk pilav. O zaman şöyle durayım da koku size şey yapmasın. Ya.
Oh. Skandal.
Volkancığım, yavrucuğum, kardeşinin bu hesap kitap işine aklı ermeyince onu mutfağa aldık. O tavuk parfüm kokusu o yüzden. Ne yapalım, hoş göreceğiz artık.
Ay yazık ayol. Aslı ne iyi ne hoş bir insandı, öyle değil mi? Yani böyle kız kurusu oldu kaldı. Açıkçası ben oha falan oldum yani.
Oha falan olma Selin'ciğim. Aslı abi sözü dinlemedi. Kaçırdı Tacettin'i. Bak ne oldu şimdi, Tacettin yuvasını kurdu. Çoluk çocuk sahibi oldu. Bir ailesi var. Ya Aslı böyle otursun işte. Ah Aslı ah!
Oh, Tacettin benim hayatımın fırsatıymış gerçekten. Nasıl teptim ben onu? Ah kafa, ah kafa. Ya.
Zamanında çok söyledim sana ama dinleyen kim?
Ay, o kadar özlüyorum ki Tacettin'i, değil mi? Böyle gözümün önüne geliyor. Baklava yiyemiyorum Selin. İnanır mısın? Baklavanın resmine bakamıyorum. Ya.
Aslı yeter. Bu benim rüyam ya. Biraz da benden bahsedin be.
Belli senin rüyan oldu. Herkes cillop gibi, bir tek ben yaşlanmışım. Hayret.
Selin'cim, Volkan'la tanışma hikayenizi anlatsana ne olur. Hadi hadi.
Ee,
Of anneciğim yeter artık, daha kaç kere anlatsın Selin. <laughs>
O anlatsın olsun efendim, biz dinlemekten zevk duyuyoruz.
Evet, ay peri masalı gibi.
<laughs> Peki anneciğim ve sevgili babacığım, sizleri kırmayayım, hemen anlatayım. Benim için her şey o yalıdaki davet gecesi başladı.
O güne kadar Selin bana pek yüz vermiyor. Beni tanımazdan geliyor tabii. <laughs> Cadı sevildiğinin farkında.
Ya aslında beğeniyorum için için ama işte çaktırmıyorum hesabı. Ah, o gece partideyiz böyle. Aniden müzik başladı. Şöyle arkama bir döndüm. Sahnede, ışıkların altında bütün endamı, güzelliği, yakışıklılığıyla Volkan duruyor.
Kızlar çığlık çığlığa babacığım, anneciğim.
Ah canım canım, maşallah, maşallah.
Görüyor musun oğlanı, görüyor musun İfo?
Ve babacığım, inanır mısınız? Bütün İstanbul orada ve herkes, herkes Volkan'ıma tapıyor.
Şarkıya bir başladım baba. Yıkıldı ortalık.
Ve ben o an falan oldum yani. O an aşık olduğumu anladım. Ve yine o an, o gece bütün hayatımı canıma, Volkan'ıma adamaya karar verdim.
Benim de gözüm zaten hep onun üzerinde.
Seni çapkın.
<laughs> Devlerin aşkını bir okumaya başladım.
Volkan.
Yalı sallanıyor. İnsanlar yıkılıyor.
Volkan.
Selin dikmiş yemyeşil gözlerini bana bakmakta.
Volkan.
Devlerin aşkı şarkısıyla adeta sahnede büyüdüm.
Volkan.
Ne var Volkan Volkan ya?
Volkan.
Volkan. Volkan! Ay.
Aa, ne bağırıyorsun be? Ne uyandırıyorsun beni kızım sen ya? Sen benim hayatımın güzel anlarını sansürlemek için mi geldin dünyaya ya?
Oğlum akşam oldu, kalk, Selin geliyor saat sekizde yemeğe.
Ne? Selin mi geliyor?
Evet.
Aslı sen ne diyorsun ya? Ayarladın mı Aslı?
Ayarladım ayarladım.
Aa, canımsın sen benim be. Annemler?
Azamet yengeler de yemekteler. Bütün akşam oradalar.
Aa, süpermiş. Kardeşleri şavkı sen bir tanesin lan sarı kafa. Canım benim be. Oo.
Hadi sen giyinmeyecek misin? Ben sofra kuracağım daha, hadi.
Ya ulan süpermiş be. Eyvah eyvah ya bu gece kopmam lazım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.